Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun İçi kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün bambaşka bir oyun videosuyla daha yine karşınızdayım. Call of Duty Mobile oynuyoruz dostlarım. İnşallah beğenirsiniz. Battle Royale'deyiz Call of Duty Mobile'da. Çok iddialıyım. Tabii ki hedefimiz birinci olmak. P U B G'de olamıyoruz. Bari bunda olalım diyelim ve başlayalım abi. Hemen herkesin indiği yere iniyorum ben de. Launch Base. Buranın Pochinki'si resmen abi. Herkes buraya iniyor. Şöyle bir. Bu arada fark ettiniz galiba emülatörden oynuyorum. <clears throat> Roket falan var. Roket falan gerek yok abi almaya. Ben Chikom'la falan idare ediyorum. Bu silahın adı Chikom. Ama dürbün lazım şu an bize. Bir tane dürbün çıkarsa çok iyi olur abi. Launch Base'te çok iyi loot çıkıyor aslında da. Şöyle bir abi. Yelek bulduk. Bir level abi. Bir level yelek ne işime yarayacak? Olmazsa arkadaşlar drop'a gideriz. Daha doksan dokuz kişi var ama yapacak bir şey yok. Hızlıca şu tarafı bir arayalım. Mikrofonu da şöyle yakın tutuyor. Mikrofon uzağımda kaldı belki. Duymuyorsunuzdur sesimi zaman zaman. Olabilir yani bunlar. Sinir gazı falan filan her şeyi aldık derken bir tane dürbünümüz yok abi. Bir de kask istiyorum şu an, kaskım da yok. Bir level yelekle dolanıyorum abi. Burada gene aynı lootladığım yer değil mi? Aynen. Şu ilerileri falan biraz bakalım. Hangarda iyi loot vardır diye umur-, umuyorum artık. Ya da adamlara vuracağız. Adam da hiç çıkmadı karşımıza. R P'de keskin nişancı gibi bir tüfek. İkinci seviyelik güzel oldu abi. Başka da hangarda bir şey yok zaten, işimize yarayacak. Şöyle bir diğer şu taraflara falan bir gidelim abi. Aha adam. Neredesin? Gel abi gel. Loot'un var mı senin? Abi çok iyi oldu, seni öldürdüm ya. Yemin ediyorum harika loot yapmışsın. Burayı full sen aldın değil mi? Baksanıza dostlar. Bir tane şey yok ya abi. İnanılmaz. Bütün dipçik mipçik aldık derken bir tane dürbün bulamıyoruz. Şarjör falan var hep ama dürbün yok. Çikom. Çikom. Bana bir dürbün lazım. Çikom. Buna da dürbün yok. Bu da ağır makineli galiba. Buna da bir tane dürbün bulsak çok iyi olacak. Çikom geri alalım elimize. Ağır makineliyle hızlı koşamıyoruz abi. Var mı dürbün? Çikom'un şey şarjörünü aldık.
Bu arada bu oyundaki çanta sistemi Fortnite'daki sistem gibi arkadaşlar. Fazla eşya, yani şöyle göstereyim abi çantayı. Aynen böyle. Mesela mermiden sınırsız alıyorsunuz ama mermi bir tane yer kaplıyor çantanızda. Ona göre alacaksınız yani mermi isterseniz. Hiç kullanamıyorsunuz ya da çok fazla kullanıyorsunuz. Böyle bu oyundaki çanta sistemi. Aynı Fortnite'daki gibi işte yani. Fortnite oynayanlar kesinlikle derler. Abi sen ne yaptın sanıyorsun ya? Dur lan, oyun takıldı vallahi dostlar bir an. Abi adam bir an yalnız çok fena girmedi mi? Oh be, tüfek şeyi aldık. Tüfek diyorum, dürbün aldık. Şu yukarı bir daha çıkalım. Hemostatiklerim az ama basacağım abi, canım azaldı. Yeleğimde hasar yoksa kafamdan vurdu galiba bir tane. Bilmiyorum artık neremden vurdu da yerem, yeleğim hiç hasar almamış abi. Şey mostatikleri falan alalım. Bir tanesini basayım abi hemen. Dürbünü bulduğumuz çok iyi oldu dostlar. Dürbünü bulduğumuz harika oldu yemin ediyorum. Abi arabam da var zaten. Alandayım. Ben burada adam avlayacağım dostlar. Videonun zaten bazı kısımlarını keserim artık. Adam olmadığı kısımlarını ama genelde bu oyunda adam bulunuyor. Ben de gerçekten iddialıyım şu an birinci olmakta. Allah elime ağır makineliği alırım. Abi hepinizi ta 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 geçiririm yemin ediyorum. Şu ilk yardım setleri falan işimizi görür de bir tane kask ver be oyun. Bir tane kask ver. Kırmızı noktayı da aldık bunu abi. Ağır makinecimize. yetmiş dört kişi kaldı an itibariyle artık adamın çıktığı yerden ben burada sizlerle devam ederim dostlar. Oradan devam ederiz. Abi. Oh be, son anda yemin ediyorum son anda abi. Bir tanesini kullanayım dostlar. Yemin ediyorum arkadaşlar adam. Diğeri nerede? Gördüm seni abi. Sen de beni gördün biraz ama. Vallahi kafanın zırhını her şeyini deşerim abicim senin. Bir anda adam nasıl karşıma çıktı az önce orada bir anlık devam ettirdim vallahi videoyu. Ödüm patladı abi, can öleceğim falan diye korktum. Seyir atıştan devam ettirelim bu silah. Bu da otomatik tarıyor zaten. Nerede benim öldürdüğüm adam? Göster abi bana, şurada değil mi? Vallahi abi ödüm patladı, hemen basayım şey dedim. Bastım. Diğerini gördüm sonra. Ayak sesi geliyordu. Uzun namlumuzu falan aldık. Ben daha buradayım dostlar. Drop'a falan gitmeyeceğim. Ama yelek falan full hasar görüyorsunuz. M dördü alsam mı şimdi?
Bende ne var şu an abi dürbün olarak? Taktik. Taktik dursun abi. Çarpı üç falan almaya gerek yok. Şöyle bir hemen gidelim abi. Adamın çıktığı yerden yine devam ederiz dostlar. Böyle bir ani adam çıkarsa. Aa, adam var. Neredesin abi? Alacağım vallahi elime bunu. Bekle, geliyorum abicim. Gel gel. Seni şöyle bir öldürelim. Beşinci kilimizi de aldık. Şöyle bir, bir tane hemostatik basayım arkadaşlar. Yalnız gerçekten benim kaskımın olmaması çok kötü. Beni öldürecekler gibime geliyor abi bu kasksızlıkta. Adamlar baya baya hasar vurmaya başladı gitgide. Yelen de deşiniyor abi bir de. İşin kötü tarafı. Yeleğe de vuruyorlar. Ben daha fazla burada durmayacağım. Şöyle bir şeye doğru, farma doğru gidelim abi. Orada adam vardır. Arabam nerede abi benim? Arabamı bir getirin bana. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Ne oluyor lan? Allah! Bas abi ilk yardımı. üç saniye dayan. Şimdi gel abi. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Arkamdan vuruyordun. Yavaş yavaş alana doğru falan gidelim. Bir şeyler yapalım. Yoksa bu adamlar beni affetmeyecek kardeşlerim. Şu arabayı bir alayım ben. İyi taktik yaptım ha orada. Şurada da var ya. Şunu alayım abi ben. A T V ile daha hızlı giderim. Aha drop. Drop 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 ta arkaya attı be abi. Bayağı uzağa attı ama gidebiliriz arabayla. Şöyle bir drop'a doğru gidelim arkadaşlar. Araba <laughs> sürmeyi de unutmuşum yemin ediyorum. Ay çok kötü yuvarlandık. Canımız az mı? Yok, tamam. Devam abi. Go to the drop abi. Şu arkada değil mi? Aynen işaretlenen yerde. Herkesten önce benim gidip almam lazım onu. Nerede abi bu drop? kırk altı kişi kalmış. İşaretlenen yerde. Tamam, çok güzel. Tamamen güzel abi. Ama dropta pusucular olmasın aman.
Ver abi bana yelek melek drop silah alayım mı? Yok abi, pompalıymış. Pompalıysa almayacağım. Iy. Şöyle şu karşımdaki evlere doğru bir gideyim aslında. Farm baskını güzel olurdu ama dropladı, çok iyi oldu bizim için. Şöyle bir döneyim abi. Gerçekten çok kötü ya bu araba. Hele şu dağ tepe bayırda berbat gidiyor. Bir dakika. Oradan devam ederiz zaten. Ben bir hemostatik basayım. Şuradaki kutuları falan bir açayım abi. Hemostatik memostatik var. Alayım abi hemostatikleri. Şimdi gerek yok diyenler olur. Ama yine de alayım. Sağlığım yüzün üzerindeyken kullanamıyorum da. Ya abi lazım oluyor. Ben tek basmıyorum. İki tane birden basıyorum canım azaldı mı. Biz niye böyle hıp hızlı uçuyoruz ki bir anda? Yokuş aşağı diye mi? Aha. Gel abi. Seni bir alalım. yedi kill az bence. Ben on on beş kill istiyorum abi bu maç. Neredesiniz kardeşlerim? Araba bu arada gitti, haberiniz olsun dostlar. Şu tepeden yokuş aşağı yuvarlandık maalesef. Arabamız orada. Bize elveda, dayanamıyorum artık dedi. Senin kontrolle elveda dedik bize, tamam dedik arabamıza. Yalnız bu ben Chicom beğendim abi bu oyunda. Cidden daha önce hiç kullanmamıştım. Battle Royale'inde Call of Duty Mobile'ın. Alana doğru gidelim artık abi. Bir dakika var daha da. Bir şu arkalara doğru bir bakayım abi. Farm tarafına. Hareketlilik tespit edilmiyor şu an benim gözümde ama siz belki görüyorsunuzdur. Eğer böyle benim göremediğim adamları gördüyseniz dostlar yorumlara yazın ya. Valla ben çok göremiyorum böyle uzağa falan bu oyunlarda da. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Seri atış mı tek mi? Bu silahın en kötü yanı seri atış yapması. Böyle otomatik yapsa. Sen ne, ne oluyor lan? Gel gel oğlum, ne oluyor lan bir anda? Vallahi korkuyorum ha. Şöyle bir hemostatikleri basayım ben. İki tane birden basacağım. Bir tane daha basayım, alana doğru gidelim. Abi çapraz ateş altında kaldım bir an ya. Cidden çok kötü oldu. İkisi birden, biri arkamdan biri önümden vuruyordu. Oyunda ses yok galiba. Bilmiyorum, tam şu an hissedemedim. Sesini tam mı kısmışım, ne yapmışım? İnşallah duyuyorsunuzdur videoda artık. Bundan sonra alan iyice daralırsa dostlar ağır makineliği alacağım. Yemin ediyorum affetmeyeceğim artık ağır makineli de. Şöyle bir işaretimizi de kaldıralım abi artık. Hiç gerek yok. Alan biraz daha daralsın. Ağır makineli iyice kullanacağım. Ağır makineli çünkü gerçekten uzakta bayağı sekme yapıyor yani. Uzaktan adam zor ağır makineliyle. Gördüm seni.
Affetmem abi. Ne oluyor lan? Yine oyun takıldı vallahi. Tamam ya. Hiç ihtiyacım olan bir şeyler yok ki sende. Adrenalin basılıyor mu şu an? Hiç bilmiyorum vallahi basma şeyini. Adrenalin basayım. Adrenalin diyorum be ya. Yanlış bastım, durun. Lan alan geliyor. Alana doğru bir gidelim. Güvenli bölgeye. Şey de var. Teleferik de var vallahi. Uçuyoruz. İyi. Adam var mı bakayım şurada? Aha drop. Götür abicim drop. Bana at, bana at, bana at. Atmadı be. Uzağa attı. Şuraya doğru bir gidelim. Şu yeşil eski drop'a. Benim lootladığım drop mu yoksa o ya? Değildir inşallah. Lootlamamış bir drop varsa gidelim abi. Yeni kask falan alalım. Şu an hasarlı göstermiyor ama ben, beni bayağı vurdular be ya. Yok abi burada drop drop. Şurada benim lootladım galiba bu ya. Değilmiş, bu başkaymış. S otuz altı var. Almayalım abi. Gerek yok. Ben şu an silahlarımdan biraz memnunum. Gördüm seni, artık yapacak bir şey yok. Çok uzaklaştın. Çarpı üç dürbünüm olsa hallederdim de seni. Alan bir iyice daralsın. Zaten beş kişi kalmış ya. Ben birinci olacağım gibi hissediyorum. İnşallah da oluruz abi. Ne atıyor? Keşke çarpı üç alsaydım. Gel gel abi. İyice yaklaşayım da bir sana. Sana bir göstereyim ben kim olduğumu. İşte bu be. on birinci leşimizi de aldık. on birinci killimizi daha doğrusu. Pardon, yine yanlış yere bastım. Tamam. Sıkıntı yok. Bombam falan da var. İşimiz düştü mü kullanırız abi bombayı. Çok fazla kullanmıyorum ben böyle oyunlarda, Battle Royale oyunlarında falan. Takımlı ölüm maçlarında falan kullanırım genelde bombayı. Şu an gerek yok zaten bombaya. Bu evin içine bir bakalım. Hatta bu evin içine al, al, bombalayalım abi. Oo abi pusmuş hakikaten. Yok böyle bir şey ya.
Hainler. Bombayla öyle kafanı patlatırım abi. Mükemmel. Bombayı kullanmıyorum dedim dedim. Bombayla da kilimizi aldık. Artık birebir şurada kaçan bir adam vardı hatırlarsanız. O galiba karşımdaki. Ve gel abi. Gel. İşte bu kadar. Oyun içi. İşte bu kadar. Dostlar gerçekten müthiş bir maç çıkardık. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.